iki bin yirmi beşte Türkiye'nin durumu ne?
Türkiye çok akıllı davranmak zorunda. Türkiye'nin aslında gizli gizli etrafını kuşatıyorlar.
Hmm.
Türkiye'yi parçalamak için gelecek yıllara bırakıyorlar. Türkiye'yi ortaya koyup bekliyorlar. Avına bakan ülkeler ya da ortada çok güzel bir şey var, mama var. Oraya hangisi sahip olmak için bekliyor. Biz de çok akıllı olmak zorundayız. Yani ben siyasetçilerin artık böyle meclis kürsülerinde kavga etmelerine karşıyım.
O demiş, bu demişi değil. Doğru.
Oturun, adam gibi plan yapın. Oturun Türk el birliğiyle, yani artık bir kalkıyor türban diyor, öteki kalkıyor o diyor, öteki diyor bilmem ne.
El birliğiyle hep beraber. Evet.
Bana bunlar çok sanal oyunlar geliyor. Dünya error veriyor.
Doğru.
Dünya çok berbat durumda. Türkiye bu konuda çok ciddi olmak zorunda. Plüton Kova burcunda. Türkiye için önemli bir durum. Türkiye'nin ekonomisi çok zor bir durumda. Çünkü neden? Türkiye'nin yükseleni yengeç. Karşıt evinde Oğlak var. Uzun yıllar Plüton Oğlak burcundaydı. Düşmanlar, halkı, şey, toprak savaşları. Yani bizim aşağıda yangın var. Suriye'de yangın var.